Tasarımcı dayı, tasarımcı dayı.
Merhaba dostlar. Bugün sizinle farklı bir şey deneyeceğiz ve daha önce hiç görmediğim 10 tane logonun fiyatlarını tahmin etmeye çalışacağım. Bunun için bana yardımcı olan Mahmut Gürsoy arkadaşıma teşekkür ederim. Şimdi bana iki tane klasör hazırlandı. Birinde logolar fiyatlarıyla beraber yazıyor. Diğerinde karışık olarak hiçbirinin fiyatını vesaire bilmiyorum. Daha önce görmediğim logolar. Şimdi beraber açacağız, bakacağız sırasıyla ve fiyat tahminlerimi söyleyeceğim. Ne kadara yapılmış olabileceğini. Bakalım kaç tanesi tutacak, kaç tanesini doğru bileceğim. Birlikte görelim. Evet, şimdi karışıktan bakacağız. 10 tane logomuzun birincisine bakıyoruz şu an. Ay Işığı Kafe Bistro demiş. Güzel, hoş, minimal bir çalışma ortaya çıkmış ama renkler falan da güzel duruyor. Font seçimini beğendim. Ama çok fazla detay var tabii ki. Yani bir logo gözüyle mi bakmak lazım? Çünkü bu bir profil resmi olabilir çok rahat bir şekilde, değil mi? Yani Facebook'ta, YouTube'da falan rahatça kullanabileceğin yuvarlak hoş bir profil resmi aslında ortaya çıkarmış. Ama gel gelelim bunu logo olarak hani baskılı materyallerde çok sorunla karşılaşırlar. Çok fazla problem çıkar karşılarında. Ama genel olarak hani sunumu, çalışmanın tatlılığı güzel. Bunun ne kadara yapmış olduğu konumuz olduğu için 1000 lira demem. 150, 10 falan da demem. Bir 500 derim ben buna. Hadi bir 500 liraya çalışmıştır diyeceğim. Bu çalışma için benim kararım 500. Tabii sonuçlarda anlayacağız onu. Gelelim ormandaki kozalağa. Ormandaki kozalak. Okurken zorlanıyor insan. Bir kozalak imgelemeye çalışmış. Orada bir kozalağı göstermeye çalışmış. Ama genel bütünlükte gerçekten büyük bir sıkıntı var. Parçalarını falan baktığın zaman bunu bir profil resmi olarak kullanması, alttaki gölge sıkıntı, rahat bir kullanım sunmaz. Sıkıntı çıkartır her yandan. Genel yapıya baktığım zaman hani benim için 1000 veya 500 liralık bir çalışma değil. Bunların tamamı benim görüşümdür. Bu kaça yapıldığını bilmiyorum. Hani sonra da bana da mı dayı demesin kimse. Tamamen kendi hani tahminlerim bunlar. Yanlış anlaşılmak istemem. Benim için bu çalışma 10 lira değil, 50 de değil, 100 liralık bir çalışmadır. Ormandaki kozalak için de 100 lira diyorum. Çok fazla renk var ya. Niye bu kadar çok renk kullanmış? Geldik Pimax'a. Pimax savunma ve havacılık demiş. Gayet kurumsal, tatlı bir logo ortaya çıkmış. Font seçimini beğendim. Güzel bir font seçimi var. Altta yazıyı tam olarak kenarlara Pimax'a eşitleyebilirdik yani alttaki savunma ve havacılık kısmını. Ama yine ortalamış. Yine kötü gözükmüyor. Öyle 10 liraya 100 liraya falan yapılmamıştır bu. Muhtemel olarak söylüyorum. Bir 500 lirası var. 500 lira diyeceğim ben bu çalışma için. Ha, 1000 de demiyorum. Yani 1000'lik de olabilir belki ama 1000 pek tam 1000 diyemedim nedense. Böyle baktığım zaman tamam ben en yüksek fiyatı 1000 ya şu an. Tamam 1000 diyebilmem lazım. O yüzden buna 500 dedim. Çok hoşuma gitti ya. Şu çalışma çok hoşuma gitti. Devrim çalışması. Dijital danışmanlık demiş. Yani renk seçimi, genel hani logonun yapısı çok hoş. Şu sondaki noktanın o güneşi imgelemiş galiba. Orada hani devrimin zaten bir espri var. O harflerin değişmesi, yukarıdan aşağı gelmesi falan çok güzel bir espri. Ben bunu daha önce bu espriyi gördüm mü bir yerde onu da hatırlayamıyorum. Sanki denk geldim diye düşünüyorum. Ama genel olarak çok iyi uygulamış. Sağlam bir çalışma ortaya çıkmış. O yüzden ben bu çalışmaya 1000 lira derim. Şu sondaki güneş imgesi Belki olmasa olur muydu? Olmayabilirdi. Farklı şekilde kullanılabilirdi. Orada çok aykırı gözüktü benim gözüme. Ama onun dışında genel bütünle baktığım zaman 1000 lira derim ben buna. Bir de şey rahatsız etti beni. Şu dijital danışmanlık dışarı taşmış yani. Taşmasa, devrimin sonuna denk getirse daha iyi tatlı dururmuş. Ama logonun devrim yazısına orantılasaymış daha iyi olurmuş. Ama 1000 dedik bir kere yani, artık geri dönüş yok bu saatten sonra. Ağaoğlu Elektrik güzel bir sunum. Yani güzel bir mock-up seçimi tabiri caizse. Ağaoğlu yazısı güzel. Tam merkeze espriyi koyması, tam merkezde yerleştirmesi güzel. Genel olarak hoşuma gitti benim ya yapısı. Hoş yani logo. Bu logo ben 1000 liralık logodur benim için. Hele bir de bunu böyle beyaz zemine, siyah üzerine falan uyguladığında da çok rahat kullanırsın. Elektriğin o kenarlarındaki oklardan belki biraz şüpheliyim. Ama onun dışında tabii ki hoş duruyor. Gayet hoş duran bir çalışma çıkarmış yani. Tebrik ederim. 1000 lira diyorum ben de buna. Binliklerimi bitirdim galiba. 2000 dedim, benim bitti binlikler. Atölye House. Basit bir çalışma. Gerçekten çok basit bir çalışma ortaya çıkmış. Tam belki font seçimini falan hoş belirlemiş ama renk ve simgesi pek şey değil hani. Zaten orijinal çizim olduğuna hayatta inanmıyorum. Bunun hazır bir ikon vektörel olduğuna iddiaya girerim ama kanıtlayamam. Şimdi Atölye House genel olarak hoş duruyor şey olarak. Yani genel yapı bütünlüğünü aslında sağlamaya çalışmış ama alttan çıkan o iplikten çıkan ipi de bir yere bağlaması lazımmış. Yoksa o şekilde uzanmasının bir anlamı yok. Renk seçimini beğenmedim kesinlikle. Yani beyaz üzerinde en azından güzel durmuyor. 500 bin demem. 100 de demem. En düşüğümü söyleyeceğim. Ben buna 10 lira diyeceğim. Atölye House için de 10 lira diyeceğim. Bakalım. Evet, Pikka. Şu tarz çalışmalar görünce direkt böyle bir onlukta karşıma çıkan 100 liraya, 100, 150 ya da 50 lira falan o fiyat bandında çıkan logolar aklıma geliyor. Şu tarzı çünkü öyle hissediyorum direkt yani. Bana aşıladığı hissiyat o. Genel olarak güzel aslında. Şu üstteki çatı olmasaymış, o yıldızları farklı şekilde kullansaymış. Font seçimi, o Bikka'nın üzerindeki o kırmızı hareket çok tatlı. Yani genel olarak yapısı güzel duruyor logonun. Bikka Suite Otel'in o etrafına sağına soluna koyduğu kuşaklar olmasa daha iyi olur mu? Sadece çerçevesi olsa, alttaki yazısı olsa, üstteki o kırmızı hareket yeterliymiş aslında. Güzel duruyormuş. Çok daha tatlı bir logo ortaya çıkabilirmiş. Yani yol güzel, sonuç yanlış gibi geldi bana. Ama dediğim gibi ben bunda bu uyandırdığı hissiyat 150 liralık logolar olduğu için direkt 50 diyeceğim ben buna. Ama güzel yani, tatlı bir şey kesinlikle ortaya çıkabilir mi? Yani çıkmıştı aslında da biraz üzerinde oynamayla gayet hoş bir çalışma olabilir. Kısmet. Font seçimi çok düz bir font seçmiş. Evet ama genel uyum fena değil. Kısmetteki o ilk harfle yapmaya çalıştığı espriyi tam yakalayamamış çünkü kısmet kısmı tam böyle uyumlu değil baktığın zaman. Plastiği o şekilde kullanması bilmiyorum. Çok böyle sonradan yerleştirme gibi bir hissiyat veriyor. Genel olarak bende uyandırdığı hissiyat yine bu şey yani böyle 10 lira değil. Onu geçtim. 50-100 arasındayım şu an. Ya 50 diyeceğim ya 100 diyeceğim ya 50 ya 100. Siz de bir kenara yazdınız mı acaba yani? Videonun sonunda hep beraber keşfederiz. 100 lira diyeceğim ya. Bu kısmet içinde 100 lira diyeceğim. 100 liralık bir çalışma hissiyatı uyandırdı bende yani. O fiyata yapılmış bir çalışma hissiyatı var. Çok daha iyi bir font ve renk seçimi yapılabilirmiş. Çok hani biraz böyle hani yeni yeni işin içine girmiş arkadaş hissiyatı uyandırdı bende. Ama genel olarak hoş duruyor. Tabii sunumu falan güzel yakalamış aslında. Ama dediğim gibi font seçimi ve renk seçimi beni biraz düşündürdü. Ama yine de bunun 50 veya 10 liralık bir çalışma olduğunu düşünmüyorum. Bir 100 liralık çalışma olduğunu düşünüyorum. Monca Fashion. Yani güzel bir vektörel bulmuş koymuş. Tabii ki bunun kullanılabilirliğini tartışmayacağım. Çünkü baskı materyallerinde sıkıntı çıkartır kesinlikle. Yani şu topuklar falan da zaten o incecik. Bel kısmında bir tane o şey çizgiyi unutmuş, silmemiş. Dirsek fashion kısmından taşıyor alta doğru. Renk direkt işte kırmızı kullanmış. Renk falan olayı çok şey değil, hani detaylıca denediğini sanmıyorum çok fazla ama bu bende direkt bir 10 lira hissiyatı uyandırdığı için 10 lira diyeceğim ben bu çalışmaya. Sizin tahminlerinizi de çok merak ediyorum bu arada, yani kendi tahminlerinizi de bir kenara yazın. Daha sonra video bittikten sonra yorum kısmına yazabilirsiniz. Çok iyi olur yani. Şimdi 50 lira diyeceğim. Son çalışmama geldi. Ben buna 50 der miymişim ya? Ama tebrik de edeceğim yani. Ben buna eğer ki son 50 liram kalmasa, yani şu an son diyeceğim fiyat 50 lira olmasaydı açık söyleyeyim bir 500 lira diyebilirdim bu çalışmaya. Evet, bir renk geçişi yapmış ve çok tabii ki o renk geçişleri bende amatörlük hissiyatı uyandırıyor ama genel bütünlüğü çok hoş çalışmanın. Yani o logo mark, logo type olarak çok rahat ayırabiliyorsun, kullanabiliyorsun, slogana uygun. O ikonu köşeli yapması, aynı logotype'daki o köşeli yazı tipine uyarlaması falan. Profesyonelce düşünmüş aslında birçok kısmında. O yönden hoşuma gitti. VTA'nın başındaki o çizgi belki biraz I harfiymiş gibi biraz yapıyı bozuyor. Daha ince olabilirdi belki. Yazıyla aynı kalınlıkta olması kafa karışıklığı uyandırabilir belki. Ama genel yapısı çok hoş çalışmanın. Sona bir tek 50 liram kaldığı için 50 liralık bir çalışma diyorum buna da. Ama hoşuma gitti. Tebrik ederim yapan arkadaşı. Kesinlikle gelecek vadeden arkadaşlardan biri diyebilirim. Logo markın o üstüyle altını belki o yazıyla aynı hizaya da getirebilirdi. Bu yorumladığım logoların sahipleri kesinlikle beni yanlış anlamasın. Kusuruma da bakmasınlar. Bunlar tamamen benim şahsi görüşlerimdir. Bunları birer deneyim, birer tecrübe, birer eğlence olarak görebilirler. Şimdi belirlediğim fiyatlarla eşleşmiş mi onlara bakacağız. Şimdi sırasıyla bakalım benim söylediklerimle gerçek fiyatlara uymuş mu? Karşılaştıralım bakalım. İlk karşıma çıkan Ay Işığı'ydı, Cafe Bistro'ydu. Ben buna 500 lira demişim. Hemen bakıyorum. Vallahi yok. 500'lükte yok. 1000 liraya yapılmış. Ay Işığı Cafe Bistro 1000 liraya yapılmış. Ben 500 demişim. Tamam, ilk yanlışımız elde var, bir yanlış. Onda biri gitti şu an. Bakalım onda kaçını doğru bileceğim, onu da çok merak ediyorum. Yani piyasanın genel ortalamasına bakarak hesap ediyorum bunları fiyatları söylerken, öyle düşündüm. Kendi sizin görüşlerinizi bu logolar hakkındaki ve fiyatlar hakkındaki kendi görüşlerinizi de bekliyorum yorum olarak. Mutlaka siz de yazın yani. Geldik ormandaki kozalak. 100 lira demişim ben. 100 lira demişim ama sizce ne kadar? Bakıyoruz. Oha, farka bak ya. Bir sıfır eksik söylemişim ben. 1000 lira yapılmış bu çalışma. Bana göre 1000 liraya yapılacak bir çalışma değildi. Çünkü birçok eksiğini gördüğüm için biraz daha amatör olabileceğini düşünmüştüm. Ama bu çalışma 1000 lira karşılığında yapılmış çalışmalardı. Ormandaki kozalak yaktı beni ya. Yaktı yani. Onda iki hata yaptım şu an. Bir iki doğrum olsa da var şey olsak yani. Benden çok doğrusu olanlar çıksın piyasaya. Yani logo tasarımdaki genel hatalar veya işte basitçe kaçmış birçok detay var. Onları düşünerek verdim fiyatta 100 lira. Pişman mıyım? Değilim. Ama 1000 liraymış. Pimax'a geldik. Savunma ve havacılık. Hoşuma da gitmişti genel bütünlüğü ama genel bütünlüğü çok temiz bir çalışma olduğu için 500 lira dedim. Bu çalışma ne kadar yapılmış? Bakalım şimdi Pimax.
Aha buldum. 500 demişim, 500'müş. İlk doğrumuz bu oldu. Kendimi tebrik ediyorum şu an. Pimax'ı bildik en azından. Tam fiyat performans olmuş bence. Güzel de bir çalışma ortaya çıkmış. Tebrik ederim yani. Geldik Devrim'e. Devrim Dijital Danışmanlık. Gerçekten hoşuma giden çalışmalardan biri bu Devrim çalışması. Espriyi çok güzel uyguladığı için ve güzel bir çalışma, güzel bir renk seçimi yaptığı için hoşuma gitti ve 1000 lira demiştim. Gel gelelim 1000 lira mıymış? Bakıyoruz. Ve bu çalışmada 500 liraya çalışılmış. Bence binlikti yani. Şu sondaki tabii güneş, dediğim gibi takıldığım yerler, dijital danışmanlık kısmının fazla geniş olması falan, onlara takıldım. Ama onun dışında çok sevdim. Fikri çok sevdim. Bir yerde gördüm hala daha düşünüyorum. Gelelim Ağaoğlu'na. Ağaoğlu Elektrik. Genel yapısı hoş bir çalışma olduğu için ve ortaya da iyi tatlı bir sunum çıkardığı için Ağaoğlu'ya ben 1000 lira demişim. Ağaoğlu 1000 liralık bir çalışma mıymış? Hiç de değilmiş. 1000 liralıkları zaten geçmişiz. Ha 100 liraya yapılmış. Hiç 100 liralık bir çalışma değil. Gerçekten değil yani. İşte ben de bunu anlamıyorum yani. Piyasadaki bu dağınıklığı gerçekten anlamıyorum. İnanılmaz bir dağınıklık var. Zaten çoğu kişinin de hak ettiğini aldığını sanmıyorum. Bazıları hak ettiğinden fazlasını, bazısı azını alıyor. Piyasa böyle maalesef. Güzel bir çalışma çıkarmış bu arkadaş bence. Logonun genel uyumu, yapısı çok hoşuma gittiği için beğenmiştim ve 1000 lira demiştim. Pişman değilim 1000 lira dediğim için ama 100 liraya yapılmış. Geldik Atölye House. Çok beğenemediğim bir çalışmaydı ve 10 lira demiştim bu çalışmaya da. Atölye House ne kadar yapılmış? Evet, o da yüzlüklerin arasındaymış. Bu çalışmada 100 liraya yapılmış. Ama tabii ki kat edilmesi gereken çok yol var. Onu da söylemem lazım yani. Geldik Bikka'ya. Bikka Suite ve Hotel. Ne demişiz buna? 50 liralık çalışma demişim ben buna. Bu arada benim kaç sorum var şu an ya? Bir tane. Çok da uzak değil ama yanlışlarım ya. Baktığın zaman gerçekten çok da uzak değil. Bikka'ya ben 50 lira demişim. İnşallah 50'liklerden çıkar da yani daha fazla yanlış yapmayız. Vallahi oradaymış. Bikka bu da 50 liraya yapılmış. Genel yapısı dediğim gibi hoş bir çalışma. 50 liralık mı değil mi orası tartışılır. Bence ben kendi fikrimi söyledim. Çünkü piyasanın sektörünün genel yapısına bakarak söylediğim fiyattı bu. Bikka'da 50 liraya yapılmış demek. Kısmete geldik. 100 lira demişim kısmet için. Hemen bakalım kısmet nerede? 50 liralığın klasöründeymiş zaten. Kısmette 50 lira yapılmış. Ben 100 demişim. Çok da bir fark yok yani. Ama hemen hemen doğru tahmin etmişiz yani. 50 liranın bence lafı olmaz o kadar. Gonca Fashion için ne demişiz? 10 lira demişiz. Hemen 10 liralığa bakıyorum. Dur bakayım orada mı? Vallahi orada, tamam. Bu da doğruymuş. Gonca Fashion için ben 10 lira dememin sebebi zaten belli. Bariz olarak çok fazla hata olması. Hani diyorum alacağı çok yol var. Yolu uzun arkadaşlar bunlar belli. Ama düşüncesi güzel. T harfini o bayanı yaslaması falan. Tamam, hazır bir vektör kullanmış. Yani giderek bunu kendisi baştan çizmemiş tabii ki, onu biliyorum. Ama şey olarak genel kompozisyonu nasıl oturturum onu düşünmüş hani. O fikri güzel. Burada özgünlükten bahsetmiyorum tabii. 10 lira demişiz. 10 liramış bu da. Doğru. BTA çalışması buna 50 lira demişim. Güzel düşünmüş yani. Kullandığı font hoş. Logo mark kısmını güzel düşünmüş. O ortaya bir çizgi çekmesem, o çizgiyi biraz daha ince yapsaymış iyi olurmuş falan. Birçok şey var eleştiri. Yapılabilecek çok fazla eleştiri var. Bakalım ne kadar fark var. O da 10 liralıktaymış yani. Bu da 10 liraya yapılmış bir çalışmaymış. Ben 50 demişim. Ama çok 10 liralıkta duran bir çalışma değil yani. Çünkü kullanılabilirliği güzel. Baskı materyallerinde sorun çıkarmaz. Mis gibi logo çıkaracakmış arkadaş ortaya yani. Bu güzel bir yolu var yani. Yani genel olarak baktığımızda aslında çok da fena değilim. Çok ufak oynamalar var yani. Birini kaçırdım, hepsini kaçırmışım aslında. Böyle bir sırayı bozduktan sonra bir daha toparlayamamışım anladığım kadarıyla.
Yani baktığın zaman 10'da 3 bilmişim. Ama dediğim gibi bu bilemediklerimin aralarında çok fark yok. Mesela 50'likle 100'lükleri karıştırmışım falan. O yüzden kendimi kötü hissetmiyorum. Gayet de iyi hissediyorum. Genel ortalamayı tutturduğumu düşünüyorum. Siz nasıl tahmin ettiniz? Çok merak ediyorum. Mutlaka yazın yani. Okuyacağım onları, o yorumları. Gerçekten çok zormuş ya. Vallahi burada ecel terleri döktüm yani. Bir logoya bakıp onun fiyatını tahmin etmeye çalışmak gerçekten zor. Çünkü piyasa inanılmaz karışık. Çorba olmuş piyasa. O yüzden her geçen gün bu zorlaşıyor. Ama genel olarak bence güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Beğendiyseniz videonun beğen tuşuna basıp en azından benim bu videoyu tekrar çekip çekmeyeceğimi, bunun devamını getirip getirmeyeceğimi de karar verebilirsiniz. Tamamen sizde o iş. Logolarını burada ele aldığım arkadaşları da hepsinin ellerine sağlık. Çok iyi çalışmalar da vardı dediğim gibi. Burada baktığımız logolardan sahip olanlar varsa onlar da bir yoruma selam ederlerse sevinirim yani. O zaman yeni bir tasarımcı dayı videosunda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hayda. Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var
Evet, yine video sonunda çıktım tabii ki. Çıkıyorum yani, bu standart bir şey. Artık alışın buna. Ama bu sefer emoji falan söylemeyeceğim ya. Vallahi rahatınıza bakın ya. Yormayacağım sizi bu sefer. Diğer videolarda falan emoji söyleyebilirim belki. Her videoda da söylenmez yani böyle emoji. Ama ne bilmişim ya, 10'da 3. En azından bir 10'da 7 falan yaparım diyordum yani. Demek ki çok güvenmeyeceksin kendine. Ya da piyasaya çok güvenmeyeceksin. Görüşürüz.
Hayda. Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastadan payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi.
Emoji olarak bunu kullan.